Evet arkadaşlar. Hemen part 2'ye geçtik. Benim çorabım hala duruyor. Erdem ama video dışında elinden bu arabayı düşürdü. O yüzden
3 tokat.
3 tokat yiyecek.
Yalnız bak bir şey.
Bir dakika. İki tanesini Uğur atsın, bir tanesini de ben atayım. Zaten benim tokatım yani 50 tane tokata bedel.
Hayır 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 hayır.
Uğur karar versin Uğur.
Tamam.
Çünkü Uğur verdi bugün.
Kim atsın?
Oğlum ona sorma, kendi ver.
Tamam ben.
Ben vurayım. Lan ben vurayım ya. Tamam, en son Erdem'deydi sıra Erdem.
Erdem. Kime ceza?
Abi gel.
Neden ama?
Suyu kafandan aşağı dök.
Ha, ama hasta olurum, hasta mı lan bir de?
Hayır sıcaktır o ya.
Bir içeyim de ondan
Hey burada kalkıyorsun.
<laughs> Hadi hadi. Ya zaten
ne sadece kafama az bir şey döksem.
Tamam ya.
Kafan.
Sadece kafamı, vücudumu karıştırma bu işe.
O zaman ben az bir şey dökeceğim. Bekle ben dökeceğim.
Sen az bir şeyini ben biliyorum.
Hayır hayır.
Ben dökeyim ben.
Kafana az bir şey kafana dökeceğim.
Hayır. Çok cırlama, çok bağırma.
Az bir şey biraz daha dök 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 dök.
Oğlum suyu da boşuna gidiyor.
Hah tamam.
Bir de ver.
Oğlum su boşuna gitmesin. Afrika'da bulamıyorlar bunu.
Ya şöyle dökecektin sen şöyle dökeceksin. Ay, ayağım ıslandı ama ya.
Oh. Kirpi gibi oldum.
Bu nedir ya? Ayağım ıslandı ya.
Yere dökülen suya. <laughs> Uğur ayak bastı. Ayağında çorap vardı. Çorap da ıslandı. Şu anda kirpi gibiyim.
Oğlum
Yani şöyle yaptığım zaman su fışkırıyor.
şuna bakar mısın?
Tamam, devam edelim. Erdem 1'di.
Uğur sen de.
Uğur 2.
Sıra bende. Sıra bende. Erdem.
Kardeşim.
Şöyle bakalım.
Geldim.
Bir çıkaralım. Bence.
Oğlum geri takamazsak tamirlik oluruz ya.
Tamam ona. Tamam ona bir şey demiyor.
Sanayiden çıkamaz. Ne sanayisi ya? Ne diyorsun? Evet, ne yapıyorsun? Erdem'in elinde hala arabayla geziyor.
Erdem. Geldim.
Geldim. Araba vermeyeceğim. Bir kere yapılıyor.
Tamam.
Hayır yok öyle şey. Videonun başında biz öyle yaptık mı?
Ya.
Videonun başında öyle bir kural koyduk mu? Hayır. Allah oğlum ayağıma bak.
Ama bak bu zaten şey değil, başka bir şey yapacağım önce. Erdem.
Çok üzücü.
Şimdi de o şu çorabı aç bakalım. Burada.
O bir şey yok ya. Şuraya basıyorum ben ayağımı. Oh.
Güzel icatmış ha.
Bir tane daha yok mu vururum bak.
Ya tamam.
Uuu, parmağımı vurdum da.
Sen de mi?
O. Bu ne ya?
Yürüyeyim.
<laughs> Tornavida.
Erdem sok. Erdem video boyunca içerideydi. Cezası neydi Uğur? Yine tokat. Bu sefer de ben atayım yani.
Yine.
Hayır ya.
Tamam.
Hayır.
Bir tane ben atacağım.
Hayır sen acımasızsın.
Bir tane vuracağım.
Arkadaşlar bunu kabul ediyor musunuz, yorumlara yazın.
Tamam Uğur, tamam Uğur atsın hadi. Uğur biraz bak.
Kaç?
Benim katkım da bulunsun gibi düşün, tamam mı?
Kaç?
Uğur hayır hayır hayır.
Kaç? Kaç?
Hayır.
Kaç? Kaç? Kaç?
3.
Uğur az önceki gibi.
Ne?
Ne olur az önceki.
Ha.
Of şahit şah.
Ah!
Ah güzel. Kası kası yavrum kası.
Erdem çıkar bak yine. Altı tokat olur seninki.
Bence kaşıma hiç.
Oh hiç yapma.
Tamam.
Şimdi ben de mi?
Aa, bu ne ya? Bu maç ıslanmıyor.
Aynen.
Ben de. Şimdi.
Evet.
Erdem. Gelin be. Biraz bir yol gideceğiz.
Videoyu kesek bir. Bence.
Hani ne arıyorsun?
Şu iki çizgi var ya.
Videoyu bozmaya geldik.
Bu ne ya?
Gelin.
Uzun bir yol gideceğiz.
Birazcık bir. Yok uzun, çok uzun değil.
Çok da uzun.
Ben de şöyle kameraya.
Garaja mı gideceğiz?
Bu ne ya? Bu çıkıyor bana.
Ya
Bana ne ya?
Yapacak bir şey yok. Sürekli şey.
biraz zorla da ne bileyim. Herkes de evde durmuş ya.
Gelin. Erdem.
Erdem benim aklımda bir
Şuraya. Yolun ortasına geçecek mi?
aklımdaki plan oldu.
Ben delinin.
Hadi bakalım yap yap.
Arkadaşlar. Kardeşim Erdem yolun ortasına geçecek.
Hadi bak.
Ve ben bir deliyim, ben bir deliyim diye dans edecek. Hadi bakalım.
Hadi.
Bu.
Olsun, onu tutarak yapacaksın ya.
Ya elinle şöyle bir
Bak bahaneye lan. Hayır, buraya gideceğim. Ben şuraya dedim.
Tamam hadi. Ya.
İyi çek, dursun ve iyi çek.
İyi çek, iyi.
Hadi geç şuraya abicim.
Geç.
Abicim alayım seni abicim.
Ya 2 dakika.
Oğlum video uzuyor hadi.
Hadi video olsun. Korkma zaten kimse senin evinde yaşamıyor.
Hadi lan.
Hadi. Bak Erdem 2 saniyelik şey bence korkma. 2 kez de hadi.
Hadi. 10.
Hadi.
Erdem yaklaşsın.
Lafı 2 kez de ya. 2 kez.
8. Yapmadığın takdirde 20 tane tokat yiyeceksin ve benden. Uğur'dan değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi bence yap.
Ben bir deliyim, ben bir deliyim, ben bir deliyim.
Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar.
Vur! Vur! Arkadan bir tane araba getir. Yalnız demir olsun.
Gel buraya.
Kafası yarılsın.
Yanaklarım kızardı.
Tamam biz bence direkt bahçeye gidelim çünkü burada.
Yanaklarım kızardı. Gel arkaya gidelim.
Arkaya gidelim biz.
Deli ne haber deli?
Evet, deliler böyle çıplak gezer.
Sen de çok akıllısın sanki. Bacağında tornavidayla geziyor.
Her şey önemli. Belki yolun ortasında araba bozulacak. O zaman arabayı yapamadım diyelim, bu arabaya binip.
Evet, kimi? Ben yaptım.
Ben yaptım, ben sondum. Bir de Erdem. Eyvah, intikam acı olacak.
Abi yolun ortasından geçme. Ben bir eşeğim.
Oha lan. Babama küfür ettin mi lan bana?
Ben bir eşeğim de.
Ben